Kesir nedir? Basit kesir, bileşik kesir, tam sayılı kesir nedir? Merak etmeyin, anlatıyorum. Günümüzün konusu kesirler. Kesir nedir? Kesir, var olan bir bütünü eş parçalara bölüp sonrasındaki parçaları buna göre ifade etmektir. Ne diyorsun? Söyle. Bir bütünüm var. Ben bu bütünü üç eşit parçaya böldüm. Ve bir parçasını taradım. Bunu nasıl ifade edebilirim? Şöyle. Öncelikle bir bölü çizgisi koyuyorum. Bu çizgiye kesir çizgisi deniyor. Çizginin hemen aşağısına bütünü kaç eşit parçaya böldüğümü yazıyorum. Kendisinin adı payda. Taralı kısmı ise yukarı yazıyorum. Kendisinin adı pay. Bu şekilde gördüğünüz bir kesir basit kesirdir. Ne demek basit kesir? Bir bütünüm var, eş parçalara böldüm ve o eş parçaların içinden bir tanesini ya da iki tanesini ya da kaç tanesini ise önemli olan paydadan küçük olan kısmı taradım ve bunu anlatıyorum. Mesela bir doğum günündesiniz. Doğum günü pastasını eş parçalara böler ev sahibi ve size de o parçalardan birini verir. Birini ya da ikisini, birazcık ne kadar yiyeceğinize bağlı. Düşünelim. Bu bir doğum günü pastası olsun. Ve bunu şöyle eş parçalara bölelim. Kaç parçam oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz parçam var. Kaça ayırdığımı ne demiştik? Aşağıya yazıyorum. Sizin kaç parça yediğinizi ise yukarı yazıyorum. E yani bütün pastayı yemezsiniz diye düşünüyorum davetli olduğunuz doğum gününde. iki belki. iki bölü sekizini yedim pastanın diyorsanız şöyle iki parçayı tarayabilirim. İstediğim iki parçayı tarayabilirim. İlla yan yana olmak zorunda değiller. Şöyle düşünebilirsiniz. Gittiniz, size bir pasta, bir parça pasta ikram ettiler. Onu yediniz. Sonra baktınız hala kalan var. Bütün pasta bitmemiş. O zaman bir parça daha alabilirim diyebilirsiniz. Yani belki birinciyle altıncıyı yediniz. Fark etmez. Önemli olan toplam parçalar arasında kaç tane yediğiniz ve bizim bunu nasıl ifade ettiğimiz. Eğer paydam paydan büyükse bu kesrimin adı basit kesir. Diyelim ki gittiğiniz doğum gününde birden fazla pasta vardı ve aynı şekilde eş parçalara bölünmüştü. Buraya bir pasta daha çiziyorum. Yine sekiz eşit parçaya böldüm. Diyelim ki bunun tamamını yediler. Sonra da şu parçayla bu parçayı, bir de şu parçayı yediler. Kaç tane pastam olduğunun bir önemi yok. Önemli olan o pastaları kaç eşit parçaya böldüğümü bilmeliyim. Ve bildiğim bu eş sayıyı da payda bölümüne yazmalıyım. Şimdi sekiz parça burada vardı. Aşağıda hepsini yediler. Aşağıdan da bir, iki, üç parçayı daha yediler. Ne etti? on bir parça. Eğer benim payım paydamdan daha büyükse işte onun adı da bileşik kesir. Bileşik kesir az önce gördüğünüz gibi bana şunu anlatıyor. Benim birden fazla pastam var ya da her neyden bahsediyorsam. Eğer birden fazlaysam payım paydamdan büyüktür ve bu şekilde bileşik kesir olur. Peki bileşik kesri tam sayılı bir kesire çevirebilir miyim? Tabii ki. O da şöyle, e, renk değiştireceğim. Geldim. Burada bir tamımız vardı. Bu bir tam. Bu bir tam değil. Çünkü hepsini tüketmedim. Demek ki diyorum ki bir tam, şuraya yazalım. Bir tam. Yine sekiz parçam belli. Ve buradan da üç parça hop yenmiş. İşte bu da tam sayılı kesir.
Ben buradan buraya nasıl ulaşırım? Şöyle ulaşırım. İşlemi yaparım. Sonuç olarak bu bir bölme işlemi. on biri sekize böleceğim. on biri sekize böldüğümde bir tam, bu gördüğünüz tam kısmı. Kalan kısmı ise pay kısmınız. İşte gördüğünüz gibi bir tam üç bölü sekiz. Artık kesirlerin tanımlarını biliyorsunuz. Üzerinden geçelim. Basit kesir olabilmem için pay küçüktür paydadan. Bileşik kesir olabilmem için pay paydaya eşit ya da paydadan büyük olabilir. Tam sayılı kesir ise bileşik kesrin işlemini yapmakla ortaya çıkan kaç adet tamımın ne kadar e, kalan kesrimin olduğunu gösteren şekil. on biri sekize bölüyorum buradaki gibi. Çıkan bölüm bölümü bana tamı, kalansa payı veriyor. Hadi birazcık örnek yapalım. Bir dünya kesiri yazdım sizin için. Şimdi seçeceğiz. Pembe kalemimi seçiyorum. Basit kesirleri işaretleyelim. Kuralımız neydi? Payım paydadan küçük olacak. üç bölü beş. Pay paydadan küçük. yedi bölü sekiz. Payım paydadan küçük. dokuz bölü altı. on iki bölü yedi. dört bölü dört. bir bölü iki. dört bölü üç. Tutmadı. yirmi iki bölü on. Tutmadı. otuz bölü dokuz. Tutmadı. on üç bölü on üç. Tutmadı. Demek ki üç tane basit kesirim varmış. O zaman bileşikleri de turuncu ile işaretleyelim. dokuz bölü altı payım paydadan büyük. on iki bölü yedi payım paydadan büyük. Payım paydaya eşit, yine bileşik. dört bölü üç payım paydadan büyük. yirmi iki bölü on payım paydadan büyük. otuz bölü dokuz payım paydadan büyük. on üç bölü on üç payım paydaya eşit. Hmm. O zaman yeşil kalemimle de bileşik kesirleri tam sayılı kesirlere çevirelim. dokuz bölü altı. Nasıl çevireceğim? İşlemi yapıyorum demiştim. dokuz bölü altı. Bir kere var.
Bu tam kısmını, bu da payı oluşturuyordu. Paydam ne? Paydam tabii ki değişmiyor. Aynı. O zaman yazıyorum. bir tam üç bölü altı. on iki bölü yedi. Bir kere var. beş. bir tam beş bölü yedi. dört bölü dört. Çok kolay. bir hop yazı veririm üstüne. on üç bölü on üç. Hop. bir tam. otuz bölü dokuz. Hmm, bölelim. üç kere. üç tam. üç bölü dokuz. yirmi iki bölü on. iki kez. iki tam. iki bölü on. Ve dört bölü üçüm kaldı. Onu da şuraya yazayım. dört bölü üç. Bir kere var. bir tam. bir bölü üç. Bütün bileşik kesirlerimi tam sayılı kesirlere çevirdim. Bir de şimdi kesirlerde sadeleştirme yapalım. Ne demek sadeleştirme? Şu demek, eğer payımla paydamı aynı iki sayıya bölebiliyorsam bölerim ve en sade halini bulurum. Hmm, mesela üç bölü beşte yapabilir miyim? Mm-mm. üç de beş de ortak bir sayıya bölünmez. yedi bölü sekizde yapabilir miyim? Mm-mm. yedi de sekizde bölünmez. dokuz bölü altıda yapabilir miyim? Yaparım. Hatta üçe bölerim, ikisi de bölünüyor diye. üçe bölersem burada üç, üçe bölersem burada da iki kalır. Yani üç bölü iki. Hmm. Peki tam sayılı haline bakabilir miyim? Evet. Burada da üç ve altı, ikisi de üçe bölünüyor. bir ve iki. bir tam, tam kısmım duruyor. bir bölü iki. Peki bir tam bir bölü iki ile üç bölü iki aynı şeyler midir? Düşünelim. Nasıl çeviriyoruz ona bakalım. Tamımı önce paydayla çarpıyorum. Burası çarpma. Sonra payımla topluyorum.
bir kere iki iki. bir daha üç. Aynı sonucu buldum mu? üç bölü iki buldum. Sadeleştirmeden önceki haline bakarsam bir ile altının çarpımı altı, üç ile toplarsam dokuz. dokuz bölü altı. Gördüğünüz gibi aynısı çıktı. Bakalım başka sadeleştirme var mı? on iki bölü yedi. on iki ile yedi ortak bir sayıya bölünmez. dört bölü dört. Hah, kendiliğinden ikisini de dört ile sadeleştirdiğimde zaten bire bir, bir bölü birden bir. Aynı şeyi on üç için de yapabilirim. Bu da bir, bu da bir. Hmm, otuz bölü dokuz. Bence ikisi de üçe bölünür. üçe bölersem on, üçe bölersem üç. on bölü üç. Hemen buradakine de bakalım. Önce bakalım. Tam sayılı kesri bileşik kesre nasıl çeviriyoruz dedik. üç ile dokuzu çarpıyoruz. Yani tam sayıyla paydayı çarpıyoruz ve yukarıdaki payı ekliyoruz. üç kere dokuz yirmi yedi. üç daha otuz. otuz bölü dokuz buldum. Şimdi bir de sadeleştirip bakayım. Tama dokunmuyorum. üç ile sadeleşiyorlar. bir bölü üç. Kontrol edelim. üç kere üç dokuz. bir daha on. on bölü üçe vardım. Doğru. yirmi iki bölü on. Hmm, ikisi de ikiye bölünebilir. on bir bölü beş. Daha da bölünmezler. Hemen kontrol ediyorum. İkisini çarptım yirmi. iki ile topladım yirmi iki. yirmi iki bölü on. Doğru. Bir de sadeleştirilmiş hale bakayım. Tama dokunmadım. ikiye böldüm. Burayı da ikiye böldüm. Yeni paydan beş mi? beş. Yukarıda yazan sayım bir. O zaman bakalım. iki kere beş on. bir daha on bir. Doğru. dört bölü üç. Ortak bir bölen yok ortada. bir bölü iki. Zaten sadeleşmiş haliyle. Şimdi bakalım hangi kesirler birbirlerine ne koşullarda denk olabiliyor? Kesirlerde genişletme ve sadeleştirme. Buna göre bu işlemleri yaptıktan sonra kesirlerimiz birbirine denk mi, eşit mi onlara bakabileceğiz. Sadeleştirmeyi aslında az önce gösterdim. Ne demekti sadeleştirme? Diyelim ki on bölü sekiz yazdım ya da altı bölü on iki yazdım.
Ne yapıyordum? Ortak bölen var mı? on ve sekizi mesela ikiye bölebilirim. beş olabilir ve dört olabilir. Diyorum ki beş bölü dört, on bölü sekiz kesrinin sadeleşmiş halidir. altı bölü on ikide üstü de altıda altıya bölebilirim bence. bir bölü iki çıkar. Diyorum ki altı bölü on iki kesrinin sadeleşmiş hali de bir bölü ikidir. Tabii ki bu yaptığım şeyin genişletmesini de yapabiliyorum. Yani tam tersi halinde. Ne demek genişletmek? Diyelim ki üç bölü beş kesrim var. Ee, bir de bir de bir de ne olsun? Hadi bir bölü iki mi olsun direkt? bir bölü iki kesirlerim var. Genişletmek için hangi rengi kullanacağım şaşırdım. Bunu üç ile genişletmeye karar verdim. Hadi bunu da beş ile genişleteyim. Genişletmek şu demek. Üstteki sayıyı da alttaki sayıyı da aynı sayıyla çarpmak zorundasınız. üç kere üçten dokuz, üç kere beşten on beş. beş kere birden beş, beş kere ikiden on. Aslında üç bölü beş kesiri ile dokuz bölü on beş kesri birbirlerine denkler. Aynı kesirden bahsediyorum aslında. Birinde on beş parçaya bölüp dokuz parçaya almışım. Öbüründe de beş parçaya bölüp üç parçaya almışım. Birbirlerinin sadece üç katı olan kesirlerden bahsediyorum. Bunlar birbirlerine denktirler. Burada gördüğüm iki kesir birbirlerine denk oldular. üç bölü beş denktir dokuz bölü on beşe. Eşit değiller. Denkler. Neden? Eşit olabilmeleri için mesela burada gördüğünüz bir bölü iki ile burada gördüğünüz bir bölü iki birbirine eşit. Yani bir bütünüm varmış. Ben onu ikiye bölmüşüm. Bir parçasını taramışım. Bunlar birbirlerine eşitler. Denkliğin farkı şuradan geliyor. üç bölü beş. Bir bütünüm varmış. Ben bunu beşe bölmüşüm ve üç parçasını taramışım. dokuz bölü on beşte ise bir bütünüm varmış. Aynı bütün tabii ki. on beşe bölmüşüm.
dokuz parçasını taramışım. Neden denk olduğunu anladınız mı? Buraya kadar uzattığımda aslında yukarıdaki ve aşağıdakinde aynı miktar var. Birinde üç parça, öbüründe dokuz parça ama aynı miktardalar. Neden? Bir bütünü beşe bölüp üçünü alıyorum. Bir bütünü on beşe bölüp dokuzunu alıyorum. Aslında aynılar. Hatta az önce yaptığımız sadeleştirme kısmında nasıl ki ben bunu genişlettim ve dokuz bölü on beş buldum. Sadeleştirince de üç bölü beşi bulmalıyım. Kaçla sadeleştiriyorum? üç ile üç bölü beş. İşte gördüğünüz gibi aynı sonuca ulaşabiliyorum. Bir bütün eş miktarlar. Sadece parça sayıları farklı. Dolayısıyla birbirlerine denkler. Ama eşit kesirlerde bütün aynı bütün, bölünen parça aynı. Dolayısıyla bir bölü iki. Şunu sorabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki tamam, bu bir bütün. Ben ikiye böldüm. Ama bu taraftaki parçasını aldım. Hiç fark etmez. Kesirlerde taraflar bizi hiç ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren şey kaça bölüp kaç parçasını aldı. Bugün sizlerle kesirler konusuna bir giriş yaptık. Artık kesirin ne olduğunu biliyorsunuz. Kesirlerde sıralama ve kesirlerle yapılacak işlemleri ise bir sonraki videomuzda anlatıyorum.